Bugün sizlerle şunun ismini unuttum da Minecraft P'de galiba Hunter oynuyoruz. Baltam da var önceden. Ki. Gel gel sen kaçma, gel gel. Abi ne yapıyorsun ya? Yavaş. Hile açmadık aldırır abi, şuna bak ya. Hile galiba açık şu anda. Abi anlamam ki şu arkadaki adam arkadaşlar haritadan görüyorum nerede olduğunu. Bu adamı halledemez miyim ya ben? Aa, halledemezmişim. <laughs> Bu adamı atlatmam lazım. İyi açık galiba zaten. Onun için no problem. Bu adamı atlattım. Heh, atlatamamış. Yani bizim takım bu da. Bizim takım keser. Bizim takım da zaten yani tam adamı. Şuna bak, setlere vuruyor. Benim de yok da yani. Bir şey diyeceğim de bu adam niye burada takılıyor? Oğlum öleceksin öleceksin. Öleceksin geri zekalı beyinsiz. Şurada ateş yapalım ya. Kimse verecek mi? Bu şey görünce şey oluyor. Hadi gel keselim. Bu kızı ile keseceğim. <laughs> Onlar bizi kesmeden biz onları kessek bari daha mantıklı yani. Demir demir ya. Bir takım onlarda yani demir set var, diğer set var. Lan arkadan birisi dokundurdu. Dokundurma ağzını. Okudumun. Kim vuruyor ki? Hangi adi şerefsiz vuruyor? Abi.
Şu canım bir dolsaydı ya. Ya bizim mahalledeki arkadaşlar da galiba var arkadaşlar yani. Buradan anlıyorsunuz. Seslerden birisi Efe değil. Bağlı bir aptal. Kimse. Sana food ha, bana vermedi be. Sana verecek. Kimse sana verecek. Yemek yiyen <laughs> bu yemek yaptığım canım da olsun diye ama. Ha, bekliyorum da canım olsun. Şunu tek bir tane şey. Bu adam kesin ölecek ya açıktan. Bana vermemişler, ben ölmüştüm. Şu şuradaki abi diğer set olsa bile keserim ya, bu şey olmaz. Diğer set diyorum ama. Hiçbir set değil, ben bunu keserim abi ben bunu. Şu an benim de hack yaptım sandım abi. Bak kaçıyor. Food verirsen dövmem seni. Diğer tutuyor. Tamam abi tamam ya, ben bir şey yapmadım. Abi o Steve ha, bizdenmiş lan o. Vay elemana bak vay. Soktu bunu lan. Ben sen mi açıktan önce? He kaç kaç abi. Ha, bu gitmedi. Neyim gitti ki? Ha, tek şey gitti. Bir şey yok ondan. Arkadaşlar ben bunları kendim yapmadım. Bir arkadaş oyundan çıkıyorum dedi. Hani üstündeki eşyalarımı atar mısın? O diye setti. Yani böyle öyle öyle. <laughs> Artık yani bütün setlerim gitti. Yazık oldu değil mi ya da? Bir de ya bu. Evet. Chest'imize dolu. Şansa bak. Demir miydi o?
Abi şunda kırmızı çok kazanıyor yani desen. Aha. Adam bildiğin buraya set koymuş yani. Evet, set oldum ben bunu. Bir dahakine de buradan doğmam lazım. Ne yapıyor orada? Bu kazmayla mı kazıyor? Burada belki diya vardır. Diya olsa zaten dükkan senin yani şu anda. Ya buna hiçbir set de gerek ya. Fakir. Boçki. Demi demi ya. En. Nasıl çıktı o zeki? Ben nasıl çıktın? Buraya koyayım. Diye musun ya? Yemek. Yemek, yemek, yemek. Kitapların arasında chest. Biraz kitap okuyorum. <laughs> Nasıl çıktın lan oradan? Çıkıyor ha. Ben de çıkarım. Bak gördün mü çıktı. Ye ye ye. Ya bir yürü git ya. Peşimden gelmiyor. Geliyor peşimden Allah'ım zeki ya gelmiyor. İşte ben chest gördüm. Burada da gördüm. Demedim ya ben.
Yani buradaki hiç, hiç kimse aldıklarını sanmam yani. Sondakilerde hep diye oluyor ve hiç kimse bakmıyor. Bakalım. Sonra zaten bayağı bir şey var yani. Timi timi yava en. Yemek yiyen en. <laughs> Yemek yiyen alacağım. Diye çıkar diye düşünüyorum. O beş tane. Tık tık uçum. Getir diyeyi. <laughs> Yani bunda diye varmış arkadaşlar. Hatta şuradan almışlar. Yani boş gösterdi iki ikide. Almışlar şimdi fark ettim. Ben ne yaparım bunda? Ayakkabı arıyorum. <laughs> Pantolon arıyorum. Diamanttan. Mont. Diyadan montum var benim. Ne kadar çok zekiyim, diyadan mont. Rahi zekama hayran kaldım. Buna kaç tane gerekiyor? Bir tane, o zaman onu yaparım. Bir tane diye Allah rızası için bir tane diye verir misin? Abi buna da hiç diamond kalmamış ki ya. Bu nedir koçum? Chest. Ha, ok buldum. Bir tane ok var bari. Timi timi yava en.
Birisi buraya gelmiş zaten. Bakmış yani burada. Ne yazmış? Son tank bir şey var ya. Tank saldırısı mı yapıldı buraya yoksa? Ne diyemem ya. Oğlum sizin setiniz yok mu lan? Sıkı git. Dayak ye sıkı git. Merhaba, niye kaşınıyorsun lan? Abi ben Green bizim takım sandım bir anda ya. Evet, Diamond set. Sen. Sen öleceksin artık. Senin sonun geldi. Millete niye karışıyorsun oğlum? Sen bizim yeğene karışmışsın. Bir şey demiyorum yine. Sen ona, ben bunu alacağım. Aldı lan. Benim bunu almam lazım. Oynamayı bilmiyorsan. Yeminle bilmiyormuş ya, şuna bak. Abi şu anda otuz iki tane diyor lan. Oha. Yeminle oha yani. otuz iki tane diyor yani. Ben şimdi gideyim bir diamond set yapayım. Çöp. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce video açmayı unutmuşum. Buraya geldim. Hatırlıyorsanız en son hatırlıyorsanız diyorum. En son şeyde kalmıştık. Ne yapıyorsun lan? Sen bizim yeğene karışmış. Şu aşağıda bir tane şey vardı. Çocuk. De benim istediğimden. Ya çocuk. Benim yapacak başka bir şeyim yok. Kaç tane diyem kaldı? Abi on dokuz tane diye var ya. Bunu kullanamam ki ben.
Ben en iyisi yani yedek diamond set yapacağım. Kaç tane diğer benim diğer bitmiş ye ye ye. Diyadan sıkıldım artık. Diya niye varsın? Sen bizim yeni niye karışıyorsun lan? Keserim lan seni. Kestim mi lan? Aferin. Yemek vereceğim sana akşam evinde. <laughs> Ne oldu ne oldu? Adam galiba maden yapmış oraya yani. Kendi evi galiba. Babasının evi. Yemek yiyeyim. Çıkınca kafan Domino's'a gider. Gitti. Ben de giderim. Ben de gittim. Aferin ona. Karnım. Bu adama bunu tutacağım. Sen devam. Bak bak. Bak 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 bile var bende. Bakalım. Bir tane diamond. Sonra da seçtim var yazmışım. Seçtim yazarım. Bak. Sıçıks yazmış. Ne yazdın oğlum? Tövbe estağfurullah. <laughs> Beni öldürmeye gelecek. Bütün kırmızılar beni öldürmeye gelecek. Diyor, bu ne yazmış? Bot istemiş. Ne diyeceğim <laughs> arkadaşlar, bunda şu var mı? Soru işareti. Ne istiyor ne ne? Vermem ki. Bot istemiş, ayakkabı istemiş, bir de şapka istemiş. Sana ha vereceğim. Şimdi arkadaşlar nah yazacağım.
Allah yazdım. Ne yazacak o gerizekalı? Ben küfür etmeyelim. Report gönderecek. Şey, banlayacak beni. Yasaklayacak bu oyuncu. Bilmiyorum. No crafting table. Bende otuz sekiz tane vardı yani. <laughs> Arkadaşlar, kanalımızın ilk videosuna bayağı bir izleme gelmiş. Ona çok sevindim. Gerçekten yetmiş kişi izlemiş. Ona hatta o galiba yani bayağı bir izlenme alıyor. G T A Vice nasıl yüklenir videosu. Ben artık G T A Vice zaten onu da size çekeceğim demiştim ama onu da çekemeyeceğim. Çekemem nedeni ben G T A Vice'de bir iki kere bitirdim, ondan dolayı yani sıkıldım artık G T A Vice'den. Onun için yani oynamak istemiyorum. Şu yemeği yiyeceğim artık ya. Bir saattir elimde duruyor. Buna bakmış. Bakmıştık galiba. Crafting alalım. Lazım olur şimdi bize geldi. Tamam, ben bunlardan kazandım şey de. Pontum. Bir diğer şey bulsam şu anda yani. Bana gereken tek kask ikinci diyaset için. Arkadaşlar benim bir sorun var galiba. Neden hep böyle yapıyor bilmiyorum. Videoyu durdurabilir miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar devam ediyoruz. Hmm, zaman da yirmi bir dakika girmişiz ya. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ab- abone olmayı unutmayınız.